Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Gizemli Fen YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gizem. Bugün sizler ile yedinci sınıf Fen Bilimleri birinci yazılıya yönelik hazırladığım soruların cevaplandırmasını yapacağız. O zaman haydi gelin başlayalım. İlk soruda bana diyor ki yukarıda yer alan boşlukları doldurup aşağıda yer alan soruları cevaplandırın. Bana iki tane uydu vermiş. Biri TürkSat beş B, diğeri İMECE. Bizden bunun hangi çeşit uydu olduğunu ve nerelerde kullanıldığını soruyor. Şimdi TürkSat B gibi tüm TürkSat'ların ben haberleşme uydusu olduğunu biliyorum. Haberleşme uyduları iletişim, yani iletişim kurmada, başka hmm, internet gibi. Yani yine hep iş nereye çıkıyor çocuklar? İnternet, iletişim gibi alanlarda ne yapılıyor? Kullanılıyor. Peki İMECE ne uydumuz bizim? İMECE bizim gözlem uydumuz. Peki İMECE, Göktürk bir, Göktürk iki hangi alanlarda kullanılıyor? Gözlem yapmak için kullanılıyor. O zaman diyorum ki gözlem amaçlı kullanılır diyorum. Şimdi diyor ki yukarıda yer alan boşlukları doldurup aşağıda yer alan soruları cevaplandırınız. Türkiye'nin ilk yüksek çözünürlüklü keşif ve gözlem uydusu nedir diyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu Göktürk ikidir. Türkiye'nin ilk yer gözlem uydusu nedir diyor. Bu Bilsat'tır. Türkiye'de üretilen ilk yerli ve milli yer gözlem uydusu nedir diyor. Bu da Rasat'tır. İkinci sorumda diyor ki yan tarafta teleskopun bölümleri numaralar ile verilmiştir. Verilen bu bölümlerin adını ve görevini yazınız diyor. Çocuklar, bir numarada gördüğünüz kısım teleskop açıklığıdır. İki numarada ne görüyorum ben? İki numarada teleskop tüpü görüyorum. Üç numara kundak. Dört numara <laughs> üç ayak. Peki bunlar e, nasıl bir göreve sahip? Teleskop açıklığı ışığın toplanmasını, ya daha doğrusu ışığın toplandığı kısım, ışığın toplanmasını sağlıyor. İki numara teleskop tüpü, optik araçların bulunduğu kısım. Üç numarada ne var? Kundak. Kundak da hareket ettirmemi sağlıyor.
Üç ayak ne yapıyor? Teleskobu sabit kalmasını, yani sabit durmasını sağlıyor. üç numaralı soruda diyor ki aşağıda görselleri verilen yapıların başında yer alan numaraya göre yapıları büyükten küçüğe doğru, yani yapıları karmaşıktan basite doğru sıralayınız diyor. Çocuklar, siz ne öğrendiniz? Bir canlının en küçük yapı birimi hücredir. Hücreler bir araya gelir, dokuları, dokular bir araya gelir, organları, organlar bir araya gelir, sistemleri, sistemse sistemler daha doğrusu bir araya gelir, organizmayı oluşturur. Şimdi burada hangi numara hücreyi temsil ediyor? iki. Ama soru bize büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Ben şuraya yazayım. iki numara hücreyi. Başka dokuyu kim temsil ediyor? Bak burada kas dokusunu vermiş. üç. Organımız kim? Kalp. Sistem. Sistem bakın burada dolaşım sistemini vermiş ve dörtte de organizmaya vermiş. En büyük yapı, burada en büyük yapı kim? Organizma. Sonra sistem. Sonra organ. Sonra doku ve en küçüğü hücre. Dördüncü sorumda diyor ki aşağıda verilen hücrelerden hangileri mitoz geçirebilir? İşaretleyin diyor. Şimdi çocuklar size bir kodlama vereceğim burada. Yani hiçbir bölünme geçiremeyen hücreleri karsi olarak kodlayabilirsiniz. Kas, alyuvar, retina, sinir ve üreme hücreleri, sperm ve yumurta, bunlar bölünme geçiremez. O zaman ne dedim? Sinir dedim, kas hücrelerim dedim, üreme hücreleri ve olgun alyuvar hücresi. Bunlar ne yapamaz? Bunlar bölünme geçiremez. İşaretlemediğim yok değil mi? Yok. <laughs> Aşağıda mitozun evreleri karışık olarak verilmiştir. Buna göre soruları görselden hareketle cevaplandırınız. Karışık verilen evrelerin gerçekleşme sırasına göre doğru şekilde sıralandırınız diyor. Çocuklar ilk olarak ne oluyor? İlk olarak benim D N A'm kendini eşliyor. Kromatin ipliklerim kısalıyor, kalınlaşıyor, kromozomları oluşturuyor. Çekirdek zarım ve çekirdekçim, çekirdek zarım ve çekirdekçiğim eriyor. Sonra çekirdek zarım ve çekirdekçiğim eridi. Kromozomlarım oluştu. Yani kromozomlarım ne yaptı artık? Serbest hale geçti. Serbest hale geçen kromozomlarım ne yapıyorlar? Hücrenin ekvatoral düzlemine tek sıra halinde diziliyorlar. Ardından kardeş kromatitlerine ayrılıyorlar Ve sonrasında bakın kardeş kromatitlerine ayrıldılar. Her birinin etrafında tekrar kim oluşuyor? Çekirdek zarım ve çekirdekçiğim oluşuyor. Ve sitoplazma bölünmem başlıyor. Sitoplazma bölünmem gerçekleştikten sonra ne oluyor? İki yeni hücrem oluşuyor. Verilen hücre bölünmesi bitki hücresine ait olsaydı gerçekleşecek sitoplazma bölünmesi nasıl olurdu? Çocuklar nasıl olurdu? Ara lamel oluşumu. Burada tıpkı bir kağıdın ortadan ikiye yırtılması gibi ne olacaktı bitki hücresinde? Ara lamel oluşacaktı diyorum. Kaç numaralı evre bitki ve hayvan hücresinde farklılık gösteriyor? Çocuklar sitoplazma bölünmesi nerede var? Bakın dörtte. dört numaralı evre yani sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvan hücresinde nedir diyeceğim? Farklılık, farklılık gösterir diyeceğim. Altıncı sorumda diyor ki aşağıda verilen hayat döngüsünde oklarla gösterilen olaylarda mayoz mu yoksa mitoz bölünme mi gerçekleşiyor ve hücrenin kromozom sayısı kaç oluyor gibi bilgileri yazınız diyor. Çocuklar burada sperm ve yumurtayı oluşturan şey mayoz bölünmedir. Neden öğretmenim? Çünkü sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi ne yapar? Mayoz geçirir. Mayoz geçirerek sperm ve yumurta hücresi oluşur. Sperm ve yumurta hücresi bir araya gelir. Bu olayda, bu olaya ben aslında ne diyorum? Sperm ve yumurtanın bir araya gelmesi olayı döllenmedir çocuklar. Sperm ve yumurta bir araya gelir. Ben bu olaya döllenme derim. Bakın sperm ve yumurtanın şöyle hatta çizeyim. Sperm ve yumurtanın bir araya gelmesi döllenmedir. Döllenmiş yumurta sonra zigot olur. Zigot mitoz bölünmeler geçirir. Şuraya mitoz yazacaktım. Embriyo oluşur. Embriyo mitoz bölünmeler geçirir. Fetüs oluşur. Ve artık ben ne yapıyorum? Ölene kadar mitoz bölünmeyi geçiriyorum. Sonra tekrar ne demiştim? Ergenlik dönemiyle birlikte artık ne başlıyor? Mayoz başlıyor. Ama bizim doğumdan ölüme, hatta bakın şurada zigottan ölüme kadar ne yapıyoruz biz? Mitoz geçiriyoruz. Şimdi bana diyor ki kromozom sayısı. Şimdi çocuklar şunu bileceksiniz. E, sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresi kırk altı kromozomludur. Oluşan sperm ve yumurta yirmi üç kromozomludur. Çünkü yarıya iniyor ya. Sonrasında döllenme ile birlikte ne oldu? Döllenme ile birlikte yirmi üç kromozomlu sperm ve yirmi üç kromozomlu yumurta birleşti. Artık kırk altı kromozomlu canlı oluştu. Şimdi bu soruyla birlikte sizin ile yedinci sınıf fenbilimleri birinci yazılı hazırlık olarak hazırladığım soruları tamamladım. Şimdiden çocuklar sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım hem sorular hem de video sizin faydanıza olur. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.